Evet.
Ve Balık burcundaki ay tutulması ayrıca bizi ruhsal anlamda çok yükselten bir tutulma. Bu da ne demek? Biraz yatır gibi hissedeceğiz.
Çok iyi.
Sezgileriniz, rüyalarınız, mesela sezgisi güçlü arkadaşınız varsa yapışın hemen bir kahve falı baktırın yani tam tutulma günleri diyeceğim. 17'si, 18'i, 19'u. Şaka bir yana ama özellikle Eylül 2. ve 3. haftası tüm Eylül'de tutulma yaklaştıkça bu daha yoğun oluyor.
Hı hı.
Gerçekten içinizdeki bir ses hani şunu yap, bunu yapma.
Aha.
İşte belki rüyanızda gördünüz ya da o rüya içime bir his doğdu.
Evet. İçime bir his doğuyor deriz ya bazen. Hı hı.
Ve rüyaları da tek at murattır diye de yorumlamamak lazım.
Hı hı.
Belki o rüya size bilinçaltınız ne söylüyor?
Başka bir şey anlatıyor, evet.
Korkunuzu mu, gücünüzü mü ya da gözden kaçan bir detayı mı? Yani iç dünyanızda konuşabileceğiniz bir ay tutulması bu. Gölge yönüyle Balık burcu biraz depresyon etkisi yaratır.
Hı hı.
Böyle nedir? İşte Şebnem Ferah can kırıkları dinleyip makyaj akmalı ağlayalım etkisi verebilir.
<laughs> Ağlayalım. <laughs>
Bunu yapmayın demeyeceğim. Bazen gözyaşının da dökülmesi lazım.
Gelebilir, doğru. İyi gelebilir.
Yeter ki damara tam full bağlamamak kaydıyla.
Evet.
Ay tutulması balıkta olduğu için ve ay tutulması aslında 1000 kat güçlü bir dolunay gibi bir şey. Bu yüzden de sıhhat konusunda ödemleri çok arttırıyor.
Hmm.
Şişmeleri çok arttırıyor, hepimizin başının belası.
Hı hı.
Ve balık başak aksında olduğu için de bağırsak sorunları ve zehirlenmeleri çok arttırıyor.
Hmm.
Yediklerimize dikkat. Balık burcu aynı zamanda tutulmalarda salgınları da arttırabiliyor.
Hı hı.
Şimdi bu ne demek? Maymun çiçeği muhabbeti çıktı. Bir o eksikti zaten.
Evet, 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 evet.
<laughs> Yani tövbe. Ama maymun çiçeği vakası böyle pandemi olacak diye bir etki yok gökyüzünde.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ama yine de diğer salgın vakaları işte nedir o mideyle ilgili, bağırsakla ilgili olan virütik salgınlar vesaire artabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hijyene çok dikkat.
Hı hı.
Yediğimize içtiğimize çok dikkat diyeceğim. Bu ayın bir de tabii güzel bir konumuz da var. Hani hep siyaset konuştuk, onu konuştuk, bunu konuştuk. Biraz da güzel bir şey konuşalım artık. Aşk.
Harika.
23 Eylül'de 11 Kasım'a kadar Venüs Akrep Burcu'nda olacak.
Hı hı.
Venüs Akrep Burcu'nda en bihter halindedir. Yani en tutkulu, en ihtiraslı, biraz saplantılı ama böyle aşkı da iliklerine kadar doya doya yaşar.
Hmm. Hmm. Yaşar. Aha.
Şu an mesela Venüs Terazi dönemindeyiz. Tam şey zamanı işte yemekler yeniyor, ilk buluşmalar yapılıyor.
Evet.
Her şey minnoş, daha diplomatik. Şimdi daha tutku bölümünü görmeye başlayacağız. Tabii ki burada neler var? Venüs Akrep'te kıskançlık da var.
Aa.
Sahiplenme de var. Doya doya aşık olunacak etkiler ama 23 Eylül'den 11 Kasım'a kadar hakikaten duygularımız çok yükselebilir. Yükselmek bazen güzeldir ama bazen de şu olabiliyor, çok yükseliyoruz.
Tabii.
Bu dönem ayrıca Venüs Akrep Burcu'nda sadece böyle mantık, evliliği, hadi yaşım geldi yapayım ilişki gibi bir etki değildir.
Hı
Ten uyumu çok önemlidir bu evrede. O yüzden de gerçekten beğendiğimiz kişilere doğru bir çekim çalışır. Yani sırf aklını beğeniyorum, beynini beğeniyorum bu dönemde pek sökmez.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Venüs Akrebi de şundan çok seviyorum. Tek aşk meşk de değil.
Hı hı.
Özellikle de tutkuyu temsil ettiği için bir işe çok tutku duyabilirsiniz.
Aa, çok güzel.
Bir hayat amacına, aşk gibi.
Aa, çok güzel. Aha.
Yani nasıl astroloji işte benim için aşk gibi. Herkesin var ya o içinde yanan bir şey.
Evet, evet.
İşte o şeye kavuşmak istiyorsanız eğitim mi alacaksınız, işinizi mi kuracaksınız, aşkınıza koşun.
Harika. Çok güzel. Gözlerindeki parıltıyı gördüm ben yani senin şu an.
İşte bu güzel bir şey.
Evet.
Venüs sevmek demek ve tek insan değil aslında. Her şeyle ilgili sevgi geliştirmekle ilgilidir. Bu yüzden bu da ne demek? Bir de Venüs Akrep, Akrep Burcu strateji demektir. Yani öyle bodos yaptım olduğuyla olmaz.
Hı hı.
Düşüneceğiz. Yani ben bir iş yapıyorum. Diyelim ki bir ürün ortaya koyuyorum. Bunu kim alacak? Kaça alacak? Nasıl alacak?
Hı hı.
İyi bir stratejiyle aşkınızı birleştirirseniz harika bir sonuç çıkabilir.
Hı hı. Daha ne olsun? Tabii ki.
Yani ve sevdiğiniz işi yapmanın mutluluğu da cabası.
İkigai'ni bulmuş olursun.
Kesinlikle 11 Kasım'a kadar bize bu fırsatı sunuyor.
Harika.
Bu da cepte olsun. Tüm bakımlar ve konular için de Venüs Akrep bakımlar için en güzel zamanlar değil. O yüzden önerim 7-22 Eylül arası geniş de bir süremiz var.
Hı hı. Hı hı.
Tüm estetik, kozmetik, bakım gibi şeyleri o aralığa alıp hani 23 Eylül'den sonra hiçbir şey yapmayın demiyorum ama önemli konularınızı varsa imaj değişimidir, estetiktir oraya koyarsak daha iyi olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. 7-22 arası bakımı yapın. 23'ünde de aşka bodoslama dalın.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Akrep Burcu'nun sembolizasyonlarından biri dokunmak, ten.
Hı hı.
Yani dokunarak hisseder.
Hı hı.
Hani kimi koklar, dokunmatiktir.
Hı hı. Dokunmatiktir, evet.
Ve evet burada Akrep Burcu libido ile de alakalı bir burç. Bu yüzden de evet libido artışları, duygu ve tutku artışlarını kesinlikle göreceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bizi o açıdan çeken insanlara daha çok gidebiliriz bu dönem.
Hı hı. Hı hı.
Yani misal kişinin belki işi gücü, sosyoekonomisi hiç uymuyordur ama bir gözleri vardır. Hani ah o gözler deyip kişi Venüs Akrep diyarlarına gidebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü niye? Venüs Oğlak döneminde gözünü falan takmayız. Yani sen borcunu ver <laughs> dediğimiz dönemlerdir.
Hı hı. <laughs> Gel yarın koca olarak işe başla.
<laughs> Aynen, kesinlikle.
<laughs>
Bu dönemler biraz daha böyle seçimlerimizin daha dürtüsel olduğu bir evre.
Hı hı.
Tabii bu yüzden de şu da önemli. Hani tamam kaşı gözü her şeyi çok güzel geldi ama sonra altı fos çıkabilir, onlara da dikkat etmek.
Tabii dikkat etmek lazım.
Ama en olumlu bulduğum yönü de şu: Akrep Burcu sadece libido değildir. Akrep Burcu hani aşkta erimek diye bir kavram var ya, hani bir olmak, onu da temsil ediyor.
Hı hı. Bir olmak. Hı hı. Çok güzel.
Belki mesela bu dönem ya da halihazırda bir ilişkiniz var ama artık o bir olmayı da deneyimleyebilirsiniz.
Çok güzel.
Yani artık dersiniz ki ben hani sevdiceğimle bütün oldum. Her anlamda artık bütün hissediyorum.
Bu devam eden ilişkiler için de yeni bir evre, yeni bir derinlik ifade edebilir mi?
Zaten ilişkide bir büyü vardır, güzel gidiyordur ama bu Venüs Akrep döneminde aynen öyle bir an gelir ki işte bütün olunur, aile olunur.
Hı hı. Ha, harika.
Ya da ama tam tersi gölge tarafı, zaten ilişki sallanıyordur ama idare ediliyordur.
Hı.
Ama kişi artık mesela kıskançlığını, saplantısını, takıntısını tutamaz, tutamaz, karşı taraf da yeter be der, gider. Yani astrolojideki en önemli konu bu zaten. Aslında hep iki tarafı var.
Tabii.
Gölge yönü var, aydınlık yönü var. Hani biz beşer olarak da o gölge yerine aydınlığı seçmeyi aslında amacımız o. Hani diyorum ya Aralık işte çok sert olacak dedim.
Evet, evet.
Aralık belki senin hayatının en iyi ayı olacak.
Güzel olacak.
Çünkü haritanda öyle bir yerlere gelecek ki o kaosun içinden sen inanılmaz bir güzellikle çıkacaksın.
Doğru. Tabii. Doğru.
Ya da işte mesela çok okuyorum o tarz yorumları ve normal buluyorum. İşte aşk dediniz, ben çok mutsuzum. Çok normal. Çünkü haritan belki de çok sıkıntı, çalışmıyor.
Tabii. Orada çalışmıyor. Tabii. Biz Amerika'ya giderken ben Merkür Retro'yu biliyordum. Eşime dedim ki aman her şeyi bir double check yapalım. Otel rezervasyonudur, uçaktır, şudur, budur. Biz önlemimizi aldık, okey. Ama uçak rötar yedi. Buna yapabileceğim bir şey yok.
Yok.
Hani bu beni aşıyor. Yani Merkür Retro diye hayatı da durduramayacağımıza göre hani biz kendi önlemimizi, tedbirimizi alacağız.
Kesinlikle.
Sonra biraz da teslim olacağız herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Ki balık burcundaki tutulma ve balığın asıl sembolizasyonu teslimiyet demek zaten. Yani teslim tam olarak tüm bu ay yaşayacağımız şey de o teslimiyet en son halka zaten.
Bu önümüzdeki. Hı hı. Hı.
Yani evet, yapacağımızı Başak tarafıyla, gökyüzü Başak dolu yapacağız.
Yapalım.
Ama sonrası o dediğin rötarlı uçak gibi tutulmanın etkisi oluyor artık.
Hı hı.
Yani makronun etkisi oluyor. Biz de ona tamam yapacağımı yaptım mı ama en azından deyip soğuk suyumuzu <laughs> içiyoruz mesela.
Evet. <laughs> Biz elimizden gelenin en iyisini yapalım. Kalanını da kadere, Allah'a bırakalım.
Aynen.
Zaten olması gerektiği şekliyle oluyor her şey. Çok teşekkür ediyorum Merveciğim.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir sohbet oldu. Ağzına ve ayağına sağlık.
Teşekkürler.
Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii ki sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Çünkü bir ay için dolu dolu tarihler, uyarılar verdi sevgili Merve. Şöyle noktalayalım. Galiba bu Venüs Akrep'le beraber sonbaharda aşk başkadır diyeceğiz. Ne dersin?
Diyeceğiz kesinlikle.
Herkesin sonbaharı böyle aşk ve tutku dolu geçsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.